Şimdi Kürtler, Kürtler ne yaparlarsa yapsınlar her zaman yaşamlarını, haklarını, dillerini korudukları için teröristler. Ama dünün kafa kesenleri, bu ülkenin askerini canlı yayında yakanları, kadınları, kızları kaçırıp köle pazarında satanlar bugün meşru devlet oldular. Orada on iki bin gencini toprağa verip kendi toprağını savunan ve IŞİD'i geçilmez, IŞİD'i yenen, insanlığı IŞİD belasından kurtaran, IŞİD'i ilk yenilgiye uğratan Kürtler, onurlu halkımız da terörist olacak öyle mi? Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Kürtler buranın, orta, bu coğrafyanın en kadim halkıdır. Dili için, kültürü için burada da, Suriye'de de, Irak'ta da, İran'da da mücadele ediyor, edecek. Ve her yeri demokratikleştirecek güç de Kürtlerdir. Kürtlerin demokrasisine, insanlığına siz de dönün dua edin. Teşekkür ederim.